Türkiye dünyada futbolu en çok seven ülkelerden biridir. Takımları başarı olarak bunu tam yansıtamasa da taraftarlar bu eksiği karşılamak için elinden geleni yapıyor. Türk taraftarının yaptığı akıl almaz destekler sadece Türkiye değil tüm dünyayı etkiliyor. Sizin için Türk taraftarından etkilenen yabancı futbol adamlarının listesini yaptık. bir. Garry Neville. Eski Manchester United'lı futbolcu kendisine sosyal medyada sorulan yurt dışında oynadığı en gürültülü stadyum sorusuna ünlü futbolcu cevap olarak Glasgow Rangers ve Galatasaray'ın stadyumlarını söylemiştir. iki. Rio Ferdinand. Bir başka Manchester United'lı oyuncu olan Rio Ferdinand ise İngiltere dışında gördüğü en iyi taraftar grubu olarak Beşiktaş taraftarını gösterdi. iki bin dokuzda oynadıkları maçta kadroda olmamasına rağmen stada arkadaşlarını desteklemeye gelen Rio Ferdinand, stat'taki seyircilere hayran kaldığını söylemiştir. üç. Arsene Wenger. Eski Arsenal Teknik Direktörü Arsene Wenger bir basın toplantısında karşı takımın deplasmanı ve taraftarı sizi korkutuyor mu sorusuna böyle maçlara alışık olduğunu ve gerçek bir atmosfer görmek istiyorlarsa Fenebahçe ya da Dortmund deplasmanına gitmelerini söylemiştir. dört. Ryan Giggs. bin dokuz yüz doksan üçte ilk kez İstanbul'a gelen Ryan Giggs orada yaşadıklarını hala unutamıyor. Ryan Giggs'in kendi ağzından söylediği, karşılaşmadan iki saat önce stat dolmuştu ve taraftarlar çoktan havaya girmişti bile. Şaşkınlık içinde ayakta kol kola girmiş ve çılgınca bağıran taraftarlar izledik ve tüylerimiz diken diken oldu. beş. Ben Foster. Beşiktaş taraftarını en iyi şekilde tanımlayan ifadelerden biri de Ben Foster'ın söylemleri olabilir. Maçın bir anında ben kendi düşüncelerimi dahi duyamadım diyerek taraftar seslerinin ne kadar yüksek olduğunu söylemiştir. altı. Samuel Eto. Katıldığı bir programda Kadıköy'de Fenerbahçe'ye karşı oynadığını dile getiren ünlü futbolcu Samuel Eto, statta otuz beş bin kişi kadar bir taraftar vardı ama üç yüz bin veya dört yüz bin kişi gibi görünüyordu ifadelerini kullandı. yedi. Collina. Efsane hakem olarak hatırlanan hakem Collina'nın ise Ali Sami Yen ve Galatasaray taraftarı hakkında söylediği şey ise bu cehennemi çok seviyorum olmuştur. sekiz. Kolo Toure. Beşiktaş'ın Liverpool'u elemesinden sonra ünlü eski futbolcu Kolo Toure o kadar yüksek ses çıkardılar ki hala kulaklarım çınlıyor demiştir. dokuz. Sevilla Başkanı Jose Maria Del Nido. Fenerbahçe Sevilla maçının ardından yirmi bir yıllık futbol yaşantımda hiçbir zaman buna benzer bir ortam görmedim. Yunanlılar Türklerin tırnağını bile geçemezler diyerek Fenerbahçe taraftarını anlattı. on. Jose Mourinho.
Başka bir maç açıklamasında Galatasaray taraftarına örnek gösteren Mourinho, "Skor muhteşem değil ama Stamford Bridge bu stadın Galatasaray'a kattığının yüzde onunu verebilirse mutlu olacağım" demiştir. Avrupa kupalarında çok fazla başarımız olmamasına rağmen çoğu yabancı futbol adamı Türk taraftarını etkileyici buluyor. Sizce bu kadar güçlü taraftarın olduğu bir ülke neden başarılar kazanamıyor? İzlediğiniz için teşekkürler.